Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım, canım ablalarım, arkadaşlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür gördüğünüz gibi bomba gibiyim. İyiyim, enerji doluyum. Değilim aslında. Çok yorgunum. Ama size yansıtmak istemiyorum.
Oy.
Ne yapayım, sizi düşündüğüm için, sizi sevdiğim için.
Kıyamam. Yani morali düşük açılış yapmayan dedin.
Evet ama hiç çok yapmacıyım.
<laughs>
Gerçekten çok yapmacıyım.
Yani sizlere mutlu görünen dedin.
Evet, normalde şöyle açalım.
Olmadı.
Merhaba, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Gibi. Mi yapayım? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Böyle yap böyle.
5 yıldızlı otelin odasındayız şu anda. Odasında olmak yetmez, bir de balkonuna bakalım, ne dersiniz? Perdemizi açalım. Gelin bakalım canlarım. Uhu! Bir rüzgar, bir rüzgar, bir rüzgar. Aha, kapı bile çarptı. Enerjime dayanamadı gördüğünüz gibi. Vallahi mis gibi bir hava var. Sıcak, nem dolu. Orayı geçtim artık ama güzel yani. Yaşanılacak gibi mi? Değil ama yaşıyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Oh oh oh, ne güzel ya Rabbim. Ne güzel yatmışlar, ne güzel girmişler. Şunlara bakın şunlara. Allah'ım ya Rabbim. Kolay mı? Geceliği 5000'miş buranın, biliyor musunuz? Bu otelin geceliği 5000 bir kişi. Tabii ki de yatacaklar. Onlar yatmayacak da ben mi yatacağım? O yüzden hakkınız canım. Tatilinizi yapın. Doya doya tadını çıkartın. Neyse. Bu kadar. Gösteri yeter. Şuranın perdesini de kapatalım geri. Önceki haline getirelim. Niye gelmiyor bu perde ya? Allah Allah. Hı. Perdeyi mi bozduk? Hı. Şöyle. Şurası. Hı. Tamamdır. Canlarım, canışkolarım, ne yapıyorsunuz? <laughs> Enerjik olayım ya. Kaç yaşındayım yani? Daha şurada yeni 25'ime girdim. Ne yapayım? Somurtayım mı, değil mi? O yüzden anın, yaşamın, hayatın tadını çıkarmalıyız bence. Yaşamak güzel, hayat güzel, sevince daha da güzel. Ondan dolayı hayatta güzel, sevinilecek birçok sebebimiz var. Şükretmemiz için de aynı şekilde birçok sebebimiz var. Şu an bakın ağzım. Hiç yoktansa konuşuyorum. Görüyorsunuz. Çok şükür. Kulağım duyuyor, gözüm görüyor, birazcık az görüyor ama yine de görüyor yani. <laughs> Ne yapayım? Gözlüklerle takviye çıkıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra elimiz ayağımız tutuyor aynı şekilde çok şükür. Sağlığımız yerinde, geldik, çalışıyoruz, işimizi gücümüze bakıyoruz. Daha ne isteyeyim? Tabii ki de mutluyum. Ve bugün ve bugün ve bugün Hatice abla geliyor. Konya'dan Hatice abla geliyor. Canım arkadaşım, canım ablam. Benden büyük ama olsun. Biz çok iyi anlaşıyoruz. Ben zaten hep öyleydim, biliyor musunuz? Benden büyüklerle ben daha çok iyi anlaşıyorum. Yani yaşıtlarımla veyahut da benden küçüklerle pek anlaşamıyorum ama Büyüklerle anlaşıyorum. Hatice abla çok büyük değil zaten. Gencecik kız gibi yani maşallah. Öyle çok konuştum ya. Bir de ben çok konuşunca batanlardanım. O yüzden az konuşmak ve öz konuşmak lazım. Değil mi canlar? Haklıyım değil mi? Ay telefon şu an benim bir kastı bir kastı. İnşallah size yansımamıştır o kasılma anları. Heh, beşik istiyor Nuray abla annem. <coughs> Ay çok pardon canlarım. Unuttum bir an elimde kamera olduğunu. Uf. Evet canlarım, otelden eve geldik çok şükür. Direkt hemen daha duşa bile girmeden hemen işlere koyulduk Barış'la beraber. Geldiğimden beri temizlik yapıyorum bu arada. Saat de 7.30'a geliyor. Barışcağızımın ellerine kollarına sağlık. Arap tavası yaptı, cacık yaptı, buzdolabına kaldırdı. Mis gibi. Barış onları yaparken ben de ev temizliği yaptım. Biliyorsunuz işten geldim anca bu kadar olabildi. Ve Barış perdeyi taktı.
Sonunda.
<laughs> Ben de güzelce öncelikle her yerin tozunu aldım. Şöyle görüyorsunuz zaten. Ondan sonra bir güzel dip bucak süpürdüm. Her yeri, koltuğu, orayı, burayı. Oh mis. Ondan sonra sandalyeleri sildim, masaları sildim. Yani saat 4.30'da geldik. Saat 7.30 temizlik yapıyorum hala.
Hala yapıyorum, evet.
Barış da bu arada balkonu da yıkadı. Balkonu yıkadıktan sonra yemek hazırlıklarına başladı. Balkonu da göstereyim size, bayağı bir güzel oldu. Barış şekillendirmiş de burayı hemen 2 dakikada. Bu arada bunun da yüzü bayağı bir kirlenmişti. Onu makineye attık. Yıkanması için. Daha atmadık da yıkayacağım yani. Çıkardık o yüzden bunu. Daha sonra şurayı da bu şekilde ayarlamış Barış. Böyle köşk yapmış bize resmen, oturalım rahat rahat diye. Şöyle göstereyim. Vallahi çok güzel oldu Barış ya. Resmen köşk oldu ha, değil mi? Birini bu tarafa, birini bu tarafa böyle rahatça oturabileceğimiz bir alan yaptı. Birini de buraya böyle oturabileceğimiz bir alan yaptı. Zaten sandalyelerimiz de var. Onları da çıtırın tuvalet de değişti bu arada. İşte sandalyelerimiz de var zaten. Balkon ve salonun hali bu şekilde canlarım. Daha sonra tuvaleti çamaşır suladım. Tertemiz orası duruyor, öyle temizlendi. Mutfak birazcık şu an dağınık, bayağı bir dağınık. Çünkü yemek hazırlığı odur budur. Çok normal dağılması. Birazdan burayı da temizleyeceğim. Bu arada kan ter içinde kaldık. Yani dehşet bir sıcak var. Bir de yemeklerin sıcaklığıyla çarpı 5 falan oluyor yani. Ben de burada şimdi şey oluyor. Şöyle ne söyleyeyim ya? Söyleyemedim. Pilav oluyor. Nohutlu pilav pişiriyorum. Daha sonra şöyle göstereyim, buzdolabında da cacığımız oldu. Fıstık gibi. O da soğusun iyice diye oraya koyduk. Tatlım zaten şu arka kısımda. Onu da çıkarınca çekerim sizlere.
Tatlı o şekilde. Sonra diğer odalara geçtiğimde ise bu arada banyoyu da çamaşır suladım. Böyle çamaşır suyuyla bekliyor. Şimdi orayı yıkayacağım. Çıtırın odayı birazcık elimden geldiği kadar toplamaya çalıştım. Bu şekilde. Oh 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 oh. Arap tavamız da pişiyor canlarım. Barış vallahi elleriyle tek tek doğradı. Tavamız pişiyor. Altında da görükmüyor bir tık ama böreğimiz pişiyor ama börek üstü olacakmış büyük ihtimalle.
Yo yo, yavaş yavaş pişer, bir şey olmaz.
Çünkü pek kızarmamış.
Kızarır kızarır.
Olsun. O da orada, ikisi de pişiyorlar. Dediğim gibi burayı da birazcık düzenledim. <coughs> Daha sonra yatak odasında da şunu göstereceğim sizlere. Buraları da tabii ki de sildim, süpürdüm. Yatağımızı buraya şey yaptım, ayarladım. Normalde balkonda yatıyorduk ya, ondan dolayı nevresimlerimi falan geçirdim geri yatağa. Buraya da yer ayarladım. Yer diyorum yani, nevresimleri falan ayarladım. Şöyle iki tane yastık koydum. Bir tane çarşaf, bir tane battaniye aynı şekilde. Buraya da iki tane yastık, bir tane çarşaf, iki de pike koydum. Artık daha battaniye de var. Ne hangilerini örtünmek isterler bilmiyorum.
Ben balkondayım.
Bu şekilde bunları ayarladım. Tamam canım. Buraya da ayarladım. Gece hani birden ay ne sereceğim, ne yapayım diye şey yapmayayım, telaş yapmayayım diye buraya onları o şekilde ayarladım dediğim gibi canlarım. Şimdik banyoyu yıkayacağım. Ondan dolayı bunlar böyle dışarıda, çıtır burada. Böyle canlar. Evet canlarım, pilavım da hazır. Çok şükür o da bitti. Şimdi duşa gireceğim. Sonra banyoyu da yıkayacağım tabii o sıra. Ondan sonra hazırız. Biraz şey yaparım. Tabakları falan ayarlarım. Geldiklerinde çünkü yemek yeriz. Öyle bayağı çok terledim. Yani ne kadar belli bilmiyorum ama çok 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 terledim. Yoruldum da bir tık. <coughs> Ay öksürüğüm de geçmedi ya. Ne yaptıysam geçmedi. Neyse. Ama bunlar tabii ki de tatlı yorgunluklar. Canım ablam. Canım ablam Hatice ablacığım. Kalp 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 seviliyorsun canım benim. Seviliyorsun. Evet canlar, geldiğinde de zaten çekerim. Şimdi ben dediklerimi yapayım. Ve okeyimdir sonra. Evet, ben duşumu aldım ama tekrardan terledim ya. Bu nasıl bir sıcak gerçekten anlamadım ya. Neyse, böreklerim pişti. Onları bir güzel tabağa ayarladım. Bu şekilde koydum tabaklarımı, işte onları falan ayarladım. Kettle'da suyumu kaynattım. Çayımı hazırladım. Şu kısımda da çay bardaklarımı falan hazırladım. Bu şekilde yemekten sonra hemen hazır olsun diye. Masayı diyorum kursam mı? Hani çatalı kaşık masanın üstüne koya dursam mı diye düşünüyorum ama öyle de hemen hadi yemeğinizi yiyin gibi mi ayıp olur değil mi? Gelmelerine çok çok az kalmış bu arada. 10 dakika falan var. Şöyle bir iki dakika soluklanayım. Ay nasıl terlerim. Ay çok kötü.
Öyle yani. <laughs> Heyecanlıyım. Canlarım, ikinci günden hepinize merhabalar. Dün hiçbir şekilde size video çekemedim. Kusura bakmayın çünkü Hatice abla geldi, yemek yedik, işte çaydır, sohbet, muhabbet sabaha kadar hiçbir şekilde video çekemedim yani. Fırsat bulamadım daha doğrusu. Bugün sabah da aynı şekilde kahvaltımızı falan yaptık. Daha sonra Manavgat'a gittik. Manavgat'ta gezdik. Manavgat'tan sonra İncekum'a gittik sahile, denize. Denizden sonra Ali Dayıgil'e gittik. Ali Dayıgil'de yemek yedik, çay içtik. Şimdi Ali Dayıgil'den sonra da buraya bizim okurcalara bir tane pazar açıldı. Oraya geldik, bir gezelim bakalım ne var ne yok diye. Gelmişken sizlere de birazcık çekmek istedim canlarım. Bu şekilde şöyle birazcık göstereyim size de. Hatice abla, Mustafa abi, Ali Efe buradalar. Barış Cazım burada. Yandık bugün denizde. Bayağı bir simsiyah olmuşuz. Şöyle size de göstereyim. Buraya hiç girmedik biz de. İlk defa Hatice abla ile beraber gireceğiz. Hayatımızda bir ilk yaşıyoruz Hatice ablayla.
Merhaba.
<laughs> Gel. <laughs> Ya geldi de çekmedi de sonra yalan mı söylüyor hakime diyecekler. Bayağı güzel yapmışlar ama.
Bura yeni yapıldı daha bu sene. Bu sene yapıldı.
Evet.
Yeni. Ha, ufak bir yer ha buraya.
Hep yabancı yazıyor, ben anlamıyorum. <laughs> Lokum yazıyor kesin şurada. No, lokum, nargile falan filan. Öyle buradan sonra zaten eve geçeceğiz. Yolumuzun üzerindeydi. 2 dakika uğrayalım dedik. Uğradık. <sighs> Aklıma geldi video çekmek. O sıra çekeyim dedim işte. Burada güzel şeyler var ya ama 5 katıdır biliyor musunuz? Normalin 5 katıdır. Çok pahalıdır burası. Çünkü turistlere özel resmen yapılmış bir alan. Ondan dolayı kazıklanmak istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz canlar.
Ne kadar açık sözlüsün.
Evet. Evet. Yani tercih etmeyin. Sadece gezin. Evde görüşürüz canlarım. Canışkolarım, bilmem kaçıncı günden tekrardan merhabalar. Size istediğim gibi bir video çekemedim, vlog oluşturamadım vallahi, kusura bakmayın. Çünkü çok yoğun gün geçirdim. 2 gün boyunca misafirlerim vardı, Hatice ablagil vardı biliyorsunuz. Onlarla çok güzel bir gün geçirdik. Çok güzel 2 gün geçirdik. Yedik, içtik, eğlendik derken vallahi inanın bana telefonumu elime bile almadım. Yani bırakın video çekmeyi, telefonu almadım bile yani yanıma. Bir yere atmışım, benim telefonum nerede, telefonum nerede diyorum.
O derece hiçbir şey çekemedim. Gerçekten sizden çok özür dilerim. Kusura bakmayın. O an ne bileyim anı yaşamak istedik. Telefonlarımızı elimize almadık. Birbirimizle ilgilendik. 40 yılda bir görüşüyoruz sonuç itibariyle. Ondan dolayı video çekemedim. Gerçekten kusura bakmayın. Daha sonrasında dün babaannemgil geldiler bu arada. Hani babam birazcık rahatsız. Annemin videolarından belki görmüşsünüzdür. Boğazında bir problem vardı. Boğazında daralma var. Endoskopi falan oldu. İşte tomografi falan çekilecek derken birazcık durumu pek iyi değil açıkçası. Ondan dolayı babaannemgil geldi. Yıllar yıllar sonra babaannem, amcam ve yeğenimle beraber. Yeğenim mi kuzenim mi oluyor, amcamın oğlu. Onlar geldiler. Dün full annemgildeydik. Gece 12'ye kadar ben oradaydım. Barış işten çıkıp geldi, beni aldı, öğle eve geldik. Her şey o kadar hızlı gelişti ki işte Hatice ablagil geldi. Daha sonra babaannemgil geldi. Daha sonra Barış 4.12'ye de başka bir yere işe başladı bu arada tekrardan. Ona gidiyor 2, bugün 3. günü. 3 gündür ona gidiyor. Sabah 8-4 benimle beraber, yani aynı otelde çalışıyoruz. 4.12'ye de başka bir yere gidiyor. 12'de çıkıyor işten. Eve gelesiye 1 oldu deyin hani. Ondan dolayı bayağı bir karma karışık yoğun günler yaşıyoruz. Tabii ki tatlı telaşlar bunlar. Şimdi ben eve geldim. Aslında o kadar çok yoruldum ki günlerdir çok yorgun hissediyorum kendime. Hala gelemedim. Bugün de işte eve geldim. Gelir gelmez temizlik yaptım. Misafirlerim gittikten sonra da hiç temizlik yapamamıştım açıkçası. Ondan dolayı kendimi temizliğe verdim. Evi güzelce dik bucak süpürdüm. Tuvalettir, işte bulaşıklardır, kıyafetlerdir falan derken onlarla uğraştım. Hemen bir duşa girdim. Çay attım. Çünkü şimdi de babaannemgil bize geliyorlar. Ben onlara dün işte onlarla beraberdim 12'ye kadar. Bugün de onlar bana gelecekler. Yarın da gidiyorlar yolcular. Yarın sabah erkenden gidecekler. O yüzden bir de benim evimi görmek istediler yani. Öyle onlar geliyor. Biz de burada Çıtırım'la beraber bekliyoruz. Dışarıya da şöyle yer yaptım otururuz diye. Değil mi Çıtır? Babaanne geliyor. Babaanne geliyor. Sen babaanneyi hiç görmedin. Bir de babaanneyi de gör hadi bakalım sen. <gasps> Aa, çok acıdı ama. Senin tırnakların uzamış yine. Lan! Oyun oynamak istiyor, oyun. Ama acılı bir oyun bu kız Çıtırcığım. Kusura bakma. Neyse işte çayı attım, bekliyorum gelmelerini. Yemek yiyeceklermiş. Yani yemek yiyorlarmış. Annem mesaj attı. Yemek yiyoruz. Yemeği yedikten sonra geleceğiz diye. Bekliyorum bakalım. Onları ben pek çekemiyorum. Şeyden dolayı pek sevmiyorlar kameraya falan çıkmayı. Böyle elinde kamera falan pek bilmiyorlar da. Ondan dolayı babaannemi falan da rahatsız etmemek adına çekmiyorum. Ama belki gizli saklı çekebilir miyim onu da bilmiyorum. Artık söz vermiyorum. Çünkü söz verince tutamıyorum. O zaman size de çok ayıp oluyor.
Bir şey demiyorum. Bakalım, bekliyoruz. Ve 18. günden merhaba. <laughs> Kaç gün oldu bilmiyorum. Dün babaannemgil geldiler. Zar zor çıktı zaten. 3. kat bizim biliyorsunuz. Asansör de yok. Bayağı bir zorlandı. Çıktılar falan. Neyse çayımızı içtik. Yiyeceğimizi yedik, içtik, oturduk. Sohbetimizi, muhabbetimizi ettik. Babaannem çıtırı çok sevdi bu arada. Bir de sallangaç var ya benim, onda falan oturdu. Fotoğraf çekildik. Öyle güzel geçti dün canlar. Bugün geldik yine işe. Bugün 3 çıkışımız vardı. İkisini öğleden önce yaptık. Şimdi bir tanesi öğleden sonraya kaldı. Onu yapıyoruz. 2 dakika size de kapanış yapayım, anlatayım durumu dedim. Edit yaptım bir de dinlenme saatinde. Şu anda da hala dinlenme saati ama işimiz erken bitsin diye çalışıyoruz mecbur olaraktan canlar. Videom da bayağı kısa sürmüş ya. Kaç günlük bir video ama 15 dakika 16 dakika falan sürmüş. Dedim bu ne? Ne yaptın sen dedim ya. İlk defa herhalde, hemen hemen ilk defa bir videoyu sonunu getiremedim. Kaç günler geçti üstünden düşünün. Bir adam edemedim yani videoyu. Şimdi bir de annemin 12 numarası var. Türk misafiri. Annemden süs istemiş. Yani annem 10 numaraya süs yapmıştı geçenlerde. 10'la 12'de arkadaşmış. 12 numarada görünce çok beğenmiş. Annemden de rica etmiş fotoğraf falan çekileceğiz, bize de yapar mısınız diye. Bir de o odayı göstereyim size, bakalım nasıl olmuş. Sizlere yapılsaydı beğenir miydiniz? Kadik. Kaynanan geldi gitti.
Neredeydi çekti.
Denedeydi, temizlik yaptı. Bu arada dün çıkışını yapmıştık bu odanın.
Havlu sıfır.
Ben de içeride gül vardı. Gülü buraya sıkıştırıverdim. Çok beğendiler.
Misafir de geldi diyor. Güllü oda, gül, kapıda gül olan oda mı diyor.
Çok beğendiler.
Herkese merhabalar. Evet evet, kayınvalidemgil geldiler.
Ve gittiler.
Çekemedim de ben, rahatsız oluyorlar ya kameradan.
Bakalım nasıl süslemişsin Kadir.
Bak kedi bozmuşlar mı ya?
Uuu.
Bayağı bir saat oldu burayı ben temizleyeyim.
Güzel olmuş ama ha. Eline sağlık Kadik.
Bir saat benim oldum temizleyen gelmemişler ya yavrum.
Gelmemişler, gelmemişler. Güzel olmuş ama beğendim. Eline sağlık.
Beğendin mi? Ecrin de öyle der ya, beğendim.
Şuna bak, bir dünya Red Bull var, enerji içeceği.
Beğendim der ya. Şöyle kalbi denk gösterdin mi bakayım?
Gösterdim, gösterdim.
Şuradan, tam şuradan şöyle tut.
2 saattir oradayım anne, tuttum.
Böyle bak, böyle ha.
Güzel olmuş, güzel.
Tamam mı?
Eline sağlık. Gel çıkak hadi.
Hadi gidelim bakayım dedim.
Hadi bitirek şu çıkışı bir artık. Güllü oda. Of, çıkış temizdi. O kadar çok kötü değildi canlarım da. Yine de tabii ki zamanımızı alıyor. Kirlileri sök, yenilerini yap. Yatakları yaptım zaten, ondan bu kadar rahat davranıyor.
Şurası bir tık yamuk olmuş gibi. Hı. Buraya da yapacağız artık. Böyle. Daha da fazla uzatmayayım. Zaten çok uzun bir video oldu. Yani nasıl diyeyim? Günler su gibi aktı geçti bu videoda. Kendinize çok çok iyi bakın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Kusuruma bakmayın tekrardan. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.